Sofralarımızdan herkese merhaba. Bugün yine birbirinden güzel üç farklı tarif hazırladık sizler için. Bakalım neler pişiriyoruz. Bugün bir çörek yapacağız. Fındık ezmeli ve çikolata soslu olacak. Daha önce tarçınlı ve esmer şekerle yaptığımız bir çörek vardı. Tıpkı onun gibi rulo bir çörek yapacağız. Ama pişirdiğimiz zaman içinde mis gibi fındık ezmesini hissedeceksiniz. Hatta ben biraz da fındık serpeceğim içine. Ee, karides güveç. Balık restoranlarına gittiğimiz zaman kesinlikle herkesin şöyle ortaya gelsin diyerek söylediği o güzel lezzetli karides güveci evde nasıl yapabileceğinizi anlatacağım. E, bir de hellim peyniri olabilir, saganaki olabilir, e, yabancı peynirleri, dil peynirlerini, taze peyniri paneleyerek kızartma yöntemini anlatacağım. Ben bugün hellim peyniri kullanıyorum ama damla sakızlı bir sepet peyniriyle de yapabilirsiniz. Ya da herhangi bir taze peyniri de bu şekilde e, paneleyerek kızartabilirsiniz. Şimdi ilk şu e, fındık ezmeli çöreğin hamurunun mayalı olması gerekiyor. Mayalanması için de biraz yoğurup streçte bekleteceğim. Siz mümkün oldukça üç saat kadar falan bekletin. Ciddi kabarıyor. Yani iyice kabardıktan sonra açmanızda incecik ve puf puf yumuşacık hamur elde etmenizi sağlayacak. Biz burada o kadar bekletemeyeceğiz ama bütün püf noktalarıyla size anlatıyor olacağım. Şimdi hamurun orta kısmını açacağım ve ılık sütün içinde bu kez kuru maya kullanıyorum. Kuru mayayı e, toz şekerle birlikte karıştırarak hamuru biraz e, kabarttıracağım. Yani o mayanın hamura işleyebilmesi ve hamuru iyice kabartabilmesi için sütün ılık olması çok önemli ve şekeri bu aşamada katmanız da diğer ikinci unsurlardan biri. Tuz sadece olması gerektiği için aslında bu bir tatlı ama bazı hamurlara mutlaka ya da bazı tatlılara mutlaka tuz da ilave ediyoruz. Bu tarif de öyle bir tarif ama tuzu maya sütün içinde çözüldükten sonra ilave edeceğim. Şimdi bir eldivenle hemen karıştırmaya başlayayım. Her zaman olduğu gibi şöyle hamurun ortasına bir çukurluk veriyorum. Ve ılık sütü, suyu, çok az da su ilave ediyorum.
Maya hemen ılık sütün içinde erimeye başlayacak. Ve toz şekeri ortada birleştiriyorum. Ve yavaş yavaş unla beraber karıştıracağım. Mayanın aktifleşebilmesi için o ılıklık gerekli bir durum. Soğuk sütün içinde yaparsanız istediğiniz gibi verim alamazsınız. Maya tamamen eridiğine göre artık tuz ilave edebilirim. Biraz da tuzla birlikte yoğuracağım. Başta sert bir hamur ama mayalandıktan sonra yumuşayacak. Şimdi streçleyip iyice mayalanması için mümkünse ılık bir ortama koyun. E, fırın üzeri olabilir, eğer kışsa kalorifer yanı olabilir. Ilık ortamda daha hızlı mayalanacaktır hamurunuz. Şimdi hamuru mayalanması için bir kenara alıyorum. Karides güvecinin hazırlıklarını yapalım. Orada hamur biraz kabarmış olsun. E, karides güveç için ben havuç ve taze soğanı çok yakıştırıyorum. Mutlaka mantar da olmazsa olmazlarından biri. E, pul biber, sarımsak, bol tereyağı ile beraber kavurarak pişireceğiz. Öncelikle havucu soyup şöyle kibrit kibrit şekilde doğramak istiyorum. Bol taze soğan ve mantar da kıyacağım. Tüm hazırlıklarını yaptıktan sonra da karideslerimizi pişireceğiz. Ben büyük karides tercih ettim. Küçük çimçim karides de kullanabilirsiniz. Bu jumbolarda zaten e, piştiği zaman küçülecekler mutlaka. Ama çimçim karides daha da lezzetli olabiliyor. Küçük olmasına rağmen jumbo karidesten çok daha lezzetlidir. Şimdi kibrit şekilde doğramak için havucu öncelikle ikiye bölüyorum. Daha sonra şöyle ince dilimler halinde.
Şöyle ben biraz uzun uzun yapacağım. Verevine doğruyorum o yüzden. Havucu çok yakıştırıyorum. Havuç istemezseniz koymayabilirsiniz. Domatesle de pişirebilirsiniz. Domatesli kaşar peynirli de fırına verebilirsiniz. Ama bu tavada tereyağında pişmiş hali. Mantarları dilim dilim doğrayacağım. Taze soğanları ise küçük küçük doğramıyorum. Yani salataya doğrar gibi değil, biraz daha tıpkı havuç gibi verev keserek uzun uzun doğrayacağım. O zaman çok daha lezzetli oluyor ve içine bu şekilde daha çok yakışıyor. Şöyle kenarlarını alıyorum. Mümkünse yeşil kısımlarını daha çok kullanın. Şimdi bütün malzemelerim hazır. Ee, burada bol sarımsak kullanmak gerekiyor. Özellikle şöyle çok büyük bir diş sarımsağım var. Sarımsağı da rendelemek yerine e, mutlaka şöyle diş diş doğrarsanız arada çok daha e, hem lezzet verir hem de parça parça tereyağında kavrulmuş sarımsağı yemek de oldukça lezzetli oluyor. Sarımsağı da ince ince kıyıyorum. Şimdi hepsini sırasıyla kavurmaya başlayacağım. Burada karidesle mantarın kavurması arasında bir sıralama yapmak zorundasınız. Karides çok uzun süre kavrulursa ve çok ısıya uzun süre maruz kalırsa sertleşiyor. Ne kadar yüksek ateşte ve ne kadar hızlı pişirirseniz o kadar yumuşacık karidesleriniz olur. Dolayısıyla önce havucu, mantarı pişirmek, karidesi sonra atmak gerekiyor. En sert olandan başlıyorum. Yani havuçtan başlıyorum. Havucu biraz karamelize edeceğim. Şekeri açığa çıkacak. Mantarı atacağım, suyunu çekecek ve sonradan karidesi atacağım. Yeşil olduğu için de taze soğanı sona bırakacağım. Şimdi sırasıyla kavurmaya başlıyorum. Şimdi başta tereyağı eriteceğim. Ama tereyağı yanabilir. O yüzden içine biraz zeytinyağı ilave etmek durumundayım. Tereyağı erimeye başladı. Artık havucunu atabilirim.
Havuç hemen tereyağına rengini bırakıyor zaten. Bakın sararmaya başladı bile. Havuç kızarmaya başladı. Artık mantarı atalım. Ocağın altını hiç kısmıyorum. Kısık ateşte kavurduğunuz zaman sebzeler ya da et, karides, her ne kullanıyorsanız soteleme işleminde bütün suyunu bırakıp yumuşamaya başlıyor. Yumuşamasın, içinde suyu kalsın ama çıtır çıtır da kavrulsun istiyorsanız mutlaka hep ocağın altı yüksek ısıda açık olmalı ve karıştıra karıştıra kavurmanız gerekiyor. Mantarları çok kurutmayacağım. Bütün suyunu salsın ve kavurayım dersem bu sefer e, karideslerle beraber pişerken yanmaya başlar, iyice kururlar. O yüzden bu aşamada artık karidesleri de ilave ediyorum. Donuk karidesler zaten benim karideslerim. Onların üzerindeki buz da çözüldükçe biraz daha alttaki sebzeleri de sulandıracaklar. Ve hızla karidesi de kavuruyorum. Karidesle mantar bütün suyunu çektikten sonra ise sarımsağını ve en son taze soğanını atacağım. Pul biberini de kapatmaya yakın ilave edeceğim. Pul biberi çok uzun süre kavurursanız kararır. Tat katmak yerine acılık katar yemeğinize. Şimdi karides bütün suyunu çekecek. O suyunu çekene kadar ben şurada sarımsağı ve soğanı başka kaplara alayım. Geriye sarımsak, soğan ve pul biberini ilave etmek kalıyor. Hemen ortalığı toparlayıp şu tezgahı açıyorum. Artık o fındık ezmeli çöreğimizi, tıpkı o daha önce yaptığımız tarçınlı çöreğe benzeyen çöreği hazırlayacağım ve fırına vereceğim. Şimdi hamurumuz bu kadar mayalandı ama sizinki bekledikçe daha da mayalanacak. Ben hemen tezgaha şöyle biraz un serpiyorum. Yoğurunca tabii ki o maya biraz daha sönüyor. Ama tekrar e, dilimledikten sonra, yani rulo haline getirdikten sonra fırın kabının içine alacağım. Biraz da normalde orada mayalandırmamız gerekecek. Tamamen rulo rulo dizdikten sonra tekrar streçleyip en az bir yarım saat hamurun bir kere daha kabarmasına fırsat vermek gerekiyor. Hemen merdane yardımıyla açmaya başlıyorum.
Böyle biraz dikdörtgen açmaya çalışıyorum hamuru. Şimdi açtığım hamura burada fındık kreması var. Fındık ezmesi de kullanabilirsiniz. Fındık kreması da. Ama şöyle güzelce yayacağım. Kaşık yardımıyla daha şöyle kalınlığı sıyırırsak. Her tarafına kremayı şöyle eşit yaymaya çalışıyorum. Şimdi hamuru bu şekilde rulo yapacağım. Eğer daha küçük çörekler yapmak isterseniz hamuru ortadan ikiye bölüp iki rulo da çıkartabilirsiniz bu hamurdan. Bu arada karides de yavaş yavaş suyunu çekmeye başlıyor. Şöyle biraz uzatıyorum. Şimdi kestiğim hamuru şu şekilde fırın kabının içine başlıyorum dizmeye. Kalın kalın iki parmak kalınlığında kestiğim hamurlar var. Bunların mayalanacağını düşünerek çok sıkıştırmayın. E, rahat bir şekilde aralıklı dizerseniz çok daha rahat mayalanırlar. Hızlı da mayalanmaya devam ettiği için hamur yayılıyor. Bir yandan da onları sıkıştırmaya çalışıyorum. Tabii bizim burada ortamımız da oldukça sıcak.
Bir tane daha sıkıştırabiliriz. Siz bu şekilde fırın kabına aldıktan sonra streçleyin. Bir yarım saat kadar da bu şekilde mayalansın. E, çıktıktan sonra normalde üzerine böyle tarçınlı bir sos yapıyorduk ama bu kez bitter çikolata ve birazcık da fındık serperek servis edeceğim. Şimdi yüz seksen derecede önceden fırınım iyice ısındı. Turbo fırına gönderiyorum. Yavaş yavaş mayalanıp şişecekler. Çörek fırında artık karidesler iyice suyunu çekti. Şimdi şöyle taze soğanını ve sarımsağını ilave ediyorum. Sarımsağın biraz kokusu çıktığı anda zaten kapatacağım. Sarımsağın çok yanmasını istemiyorum. Havuçlar hafif böyle karamelize olmaya başlamış bile. Şöyle bir bakır sahanın içinde servis edeceğim. Evet, mis gibi kokmaya başladı sarımsak. Şimdi pul biberini ve biraz da tuzunu ilave etmek istiyorum. Tuz hiç atmamıştık. Son aşamada lezzetlendiriyorum karidesleri. Dilerseniz biraz karabiber de çekebiliriz. Pul biberler ve sarımsak yanmasın, artık kapatıyorum. Ve şöyle bakır sahanım var. Sofraya çok yakışıyor. Bunu masaya götürmeden biraz ısıtıp bu tarz bir şeyin içine bir güveç de olabilir. Böyle şık bir bakır sahan da olabilir. Sunumunu böyle yaparsanız oldukça şık oluyor sofrada. Şimdi bir peynir paneleme tekniği göstereceğim demiştim. Onun için kızartmalık yağ kullanacağım. Ocağın altını yakalım. Bir de çöreğin üzerine e, çikolata eritip dökeceğimden söz etmiştim. Bunu benmari usulü eriteceğim. Şöyle ocağın altını küçük göze alıyorum, yakıyorum. Dibine su koyacağım. Ve üzerine kaseyi bırakıyorum. Ben pul pul çikolata tercih ediyorum. Normal yediğimiz bitter çikolatalardan da koyabilirsiniz. Biraz daha hızlı eriyor. Çikolataları orada erisin.
Şöyle ara ara kaşıkla karıştıracağım. Suyun üzerinde buharda olduğu için dip tutmayacaklar. Burada kızartmalık yağımız ısınıyor. Ben hellim peyniri kullanacağım demiştim. E, bütün bütün kullanmak istiyorum. Dilim dilim de yapabilirsiniz ama ben bütün olarak servisini çok daha beğeniyorum. E, şöyle bir porsiyon şeklinde bile ortaya bırakabilirsiniz. Hellimleri ortadan ikiye böleceğim. Şimdi şöyle bir tabağa un alalım. Normal una buladıktan sonra yumurtalamak gerekiyor. Başka bir tabağa ekmek kırığı diye satılıyor marketlerde ama dilerseniz bayat ekmeklerinizi siz de robottan iri iri geçip bu şekilde pane harcı olarak kullanabilirsiniz. İki tane de yumurtam var. Yumurtanın sarısını beyazını ayırmıyorum. Hellim peyniri yeterince tuzlu olduğu için yumurtaya ya da pane harcına hiçbir tuz ilave etmiyorum. Şöyle yumurtayı iyice çırpacağım. Şimdi peyniri önce una, yumurtanın tutabilmesi için unlamak zorundayız. Yoksa yumurta peynirin üzerinde durmuyor, kayıp gidiyor. Sonra yumurtaya, bu arada pane harcına buluyorum. Şöyle kenara alalım. Sırasıyla dört parçayı da yapacağım. Şimdi panelediğim harç hazır. Hemen ellerimi yıkayıp kızartmaya başlıyorum. Yağ ısınmaya başladı. Bu arada çikolatamız artık eriyor. Tamamen eridikten sonra altını kapatacağım ama onu buharda tutmaya devam edeceğim. Böyle akışkan kalmasını istiyorum çünkü. Şimdi bir tabağa fazla yağını çekmek için yine havlu kağıt koyacağız. Bir tane de maşa alalım. Ve kızarttığımız peynirleri sırasıyla çıkartacağım.
Yağın sıcaklığıyla zaten hemen paneleniyor ve içindeki peynir de istediğimiz ısıya ulaşıyor. Çok fazla pişirmek peyniri çok fazla eritmenize sebep olur. Önemli olan şu dışındaki çıtırlığı sağlamak. Bunu da kesinlikle balla servis etmeniz gerekiyor. Üzerine biraz şöyle ince ince bal gezdirirseniz, e, ızgaralık peynirlere ve bu tarz kızartma panelenmiş peynirlere bal çok yakışır. Hemen ilk kızaranı çıkartıyorum. Ocağın altını kapatıyorum. Şöyle tek bir porsiyonluk sunum hazırlayacağım. Çok fazla değil, belli belirsiz ama o hafif çıtırtının üzerindeki tatlılık çok fark yaratıyor. Üzerine de şöyle bir dal kekikle beraber balık sofranıza özellikle çok yakışacak. Ben artık ortalığı toparlıyorum. Çikolata sosumuz da iyice eridi, hazır. Çöreğimiz fırından çıksın. Onun üzerine bu sosu ve kavrulmuş fındık kıtırlarını e, serperek servis edin. Fındıklı çöreğimiz çıktı. Çikolata hala çok sıcak. Şöyle üzerine bol bol gezdiriyorum. Soğuduğu zaman şöyle birer parça aldığınızda çok lezzetli. İçi hem fındık kremalı hem de üzeri bol bitter çikolatalı. Çok lezzetli oluyorlar. Tabii biraz soğuması ve koparabiliyor olmanız gerekiyor iyice. Bütün çikolatayı şöyle gezdiriyorum. Ve üzerine biraz daha kıtırtı olması için fındıklardan döküyorum. Bu fındığı arasına da serpebilirsiniz. O fındık ezmesi sürdüğümüz kısımda üzerine bolca fındık kıtırı da serpiştirebilirsiniz. Aralarda kıtır kıtır fındıklar gelir. Bugünkü sofralarımızı çok zor gibi gözüken ama herkesin evinde yapabileceği yine üç farklı tarifle kapatmak istiyoruz. Bir başka öğün yine birbirinden güzel tariflerle ben burada olacağım. Tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.